Pınar'ın yeni sucuğu İllaki'nin reklamları ile ilgili Reklam Öz Denetim Kurulu'na yapılan başvurular üzerine firma reklamlarını çocukların göremeyeceği geç saatlerde yayınlama kararı aldı. Basından.
Abicim sucuk yağını bırakınca da ekmeği bir güzel bastıracaksın.
İlla ki.
Sucuklar nar gibi kızardıktan sonra da abicim afiyetle yiyeceksin.
İlla ki.
Ama sucuk da çınar sucuk olacak.
İlla ki.
Ya bana ne bana ne, ben sucuk istiyorum.
Oğlum orada sucuk falan yok. Televizyon bu. Ben sonra alacağım sana. Allah Allah.
Ay yok yok Mehmet, bu böyle olmaz, ben telefon edeceğim.
Alo buyurun, Reklam Öz Denetim Kurulu. Dinliyorum hanımefendi.
Olmuyor ama sayın kurum. Üvey falan değil, özbeöz denetimcimizsin. O sucuk reklamı ne öyle ayol?
E, o reklamı biliyoruz hanımefendi ama yani etik açısından onun bir sakıncası yok ki.
Etik senin olsun, kemiği benim. Çocuğum özeniyor. Hayır, bir tarafı şişti koca adam şeysi gibi. Alamıyoruz da.
Anlıyorum hanımefendi. İlgileneceğim efendim, hiç merak etmeyin. Yani bu reklam içinde amma arayan oldu.
Evet, binlercesi. Ama ne yapabiliriz ki? Ayrıca ahlaka aykırı falan da değil.
İyi işte, biz de hiç değilse bari firmayı arayalım, kendilerine haber verelim.
Efendim müjde.
Efendim?
Sucuk firması sucuk reklamını çocukların uyuduğu geç saatlere alıyor.
Ha, bravo adamlara vallahi. Yani amaçları özendirip mallarını satmakken bile halkın durumunu anladılar.
Bazıları bu sese alışkındırlar. Çünkü onlar güne bu sesle başlıyor. Odivya, gün boyu tazelik, gün boyu baş döndürücü bir ferahlık. Odivya, teninizi kışkırtın.
Tabii bize bakan biri olmaz. Odivya mı var bizde?
Vallahi ben kaçacağım evden. Artist olmadı dansöz, popçu mopçu bir şey olurum.
Ya saçmalama, kötü yola düşersin sonra ya.
Olsun, o diviyan olur hiç olmazsa.
Nasıl? Fıs fıs eden reklam mı? Fıs... Ha! <laughs> Şey efendim ya, deodorant reklamından bahsediyorsunuz. Evet. Kızlarınız imreniyorlar. Moralleri çok bozuluyor. Ha, anlıyorum efendim, anlıyorum. E bakın hiç merak etmeyin efendim, biz ilgileniriz. Elimizden geleni yaparız. Yani reklamı gençler yattıktan sonraki bir saate aldırırız.
Gelen giden var mı hanım?
Yok. Şekerim olduğunu bilselerdi gelirlerdi.
Ee, bende şeker de var, tansiyon da var be hanım.
Aman bunadın sen Bahtiyar. Ben şeker hastalığından bahsetmiyorum. Semt şekerlerinden bahsediyorum.
Sanki bunun hastası yok.
Ha, geldiler Bahtiyar.
Bu bayram mutlaka gelecekler. Semt. İyi bayramlar.
Alo, e, reklam öz denetimi mi? Huzur evi sakinleri huzursuz oluyor yavrum. Zaten ne gelenimiz var, ne gidenimiz var. Ne olur.
Hoşça kalın efendim. Ya nedir bu? Bütün reklamlar vatandaşların moralini bozuyor. Çocukların, gençlerin, ortancaların, yaşlıların moralleri bozuluyor. Bir şeyler oluyor.
Bunun sonu gelmez efendim. Bütün reklamlar neredeyse gece yarısına alındı. Bakın sonu gelmez dedim.
Ee, buyurun Reklam Öz Denetim Kurumu. Efendim? E, yok daha neler yani. <laughs> Moraliniz bozuluyor olabilir efendim ama biz bunu nasıl yaparız yani? Anlamadım. Yani bakın efendim ben de görünce perişan oluyorum. Tamam, tamam efendim. Yani ef- ağlamayın efendim. Tamam, anlıyorum. Peki efendim, tamam merak etmeyin. E, elimden geleni yapacağım efendim. Hoşça kalın. Uuu, saat gecenin üçü olmuş. Şu televizyona bir bakayım.
Sayın seyirciler, benzine yine zam geldi. Bir haftada gelen dördüncü zam oluyor bu. Tabii benzin zammıyla birlikte ete, süte, marula, tüpe peş peşe zamlar geldi. Şşt, rahatsız olma seyirci. Zorunlu olarak çalışandan kesilen nemalar maalesef ödenmiyor. Ayrıca söz verilen memur zammının ikinci dilimi de çok ileri bir zaman dilimine ertelendi.
Hop hop hop. Alo, buyurun müdürüm.
Ya şu haberleri gece yarısına aldığımız çok iyi oldu. Hiç değilse milletin morali bozulmayacak.
Haklısınız müdürüm, haklısınız.